Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. İlk hediyemizi alarak başlayalım arkadaşlar. Böyle bir girişle başlayayım dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben uzun zamandır video çekemediğim için sizler için çok güzel bir video olacak. Hem yirmi dakika ya da on beş dakika aralarında olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben hastaydım. Normalde yani cuma bir de cumartesi hastaydım. Per, yani perşembe de yani yok. Arkadaşlar ben unuttum ha. Pazarda arkadaşlar ee, dinlendim yine. Yani diğer günler ödevlere bakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Özür dilerim yani. O zaman arkadaşlar başlayalım. Ve bugün bu hesabı bin iki yüz yapmaya çalışacağım.
Somebody call for Surge!
Ve ee, arkadaşlar ben laptopta videoda çekecektim ama çekemeyeceğim. Çünkü video kaydedici yüklenmiyor arkadaşlar. Onu da öğreneceğim arkadaşlar. Olamaz, öldük. Arkadaşlar bu arada e, bu videoyu e, hemen çekmek istiyorum. Yani çekmek istiyorum derken arkadaşlar yani hem hızlı yetişsin diyorum arkadaşlar. Hem de yani sizlere hızlı ulaşmasını istiyorum. Arkadaşlar yani ben sizler için her şeyi yaparım. Bu arada arkadaşlar e, yeni güncelleme geldi, geldi yani. Onlara da bir bakacağız. Bu arada ben yeni bir hesapta artık devam ediyorum arkadaşlar. Yani ona kusura bakmayın. Yani. Evet arkadaşlar, o zaman Lumber Tycoon'a yeni gelen güncellemelere bir bakalım. Arkadaşlar bekleyin, bir Roblox'a gireyim. Evet arkadaşlar, Roblox açılıyor. Arkadaşlar lütfen arkadaşlık isteği de atmayalım. Atmayalım. Arkadaşlar atarsak çok üzülürüm. Gerçekten üzülürüm. Çünkü yani yer dolar. Yani yediden ya da sekizden o binlere çıkar. Evet arkadaşlar. Ona kış güncellemesi geldi. S A yazalım.
Bro mu? What? Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Lumber Tycoon'a gelen yeni güncellemelerle ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Ee, yani aklıma şimdi geldi arkadaşlar. Hem bu e, evet arkadaşlar, İngilizce konuştuğu için anlayamıyorum maalesef ki. Evet arkadaşlar. İlk başta oyunumuza hangi giftler geldi onu bir konuşalım. Ee, arkadaşlar bu arada bu video çok güzel bir video olacak kesinlikle. Bu karakter asla çıldırmayacak. Zaten ne diyorlar? As demiş. Yani aleyküm selam demiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben size göstereceğim fiyatlarını ve nerede satıldıklarını. Bu video yani bayağı bir uzun bir video olacak. Yani ilk başta giderek başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben hesap değiştirdim. İlk giftimiz, ben zaten gitmiştim. Hemen ulaşabileceğiniz bir noktada. Tabii ilk başladığımız shop'ta. Evet arkadaşlar. Video yani e, buralara bakalım. Yani buralara bakalım arkadaşlar. Bu iki yüz onmuş. Arkadaşlar bu bayağı bir ucuz. Bundan bayağı bir stoklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar bunlar, bu da on altı bin dörtmüş. Yani parası olanlar ee, inşallah stok yapabilir. Evet arkadaşlar ilk giftlerimiz böyleydi. İkinci giftlerimiz yani üçüncü gift. Evet arkadaşlar şu an üçüncü gifti. Neden öyle bir şey oldu? Herhalde bir e, arkadaşlar e, bir şey oldu orada. Yok. Arkadaşlar bu arada e, bu video yani Brawl Stars videosu değil. Lumber Tycoon'da yeni gelen güncellemelerle hakkında bir video. Aa biz A X'i göstermeyi unuttuk. Neyse arkadaşlar orada döneriz. İki giftimiz şurada. Bir tane giftimiz bizim dinamitçide arkadaşlar. Hemen biz dinamitçimize gidelim. Arkadaşlar bu arada balta çoğaltma hilesi göstermem için herkes e, like'lara bassın, abonelere bassın.
Gösteririm arkadaşlar yani. Arkadaşlar merak etmeyin. Videolar çok hızlı gelmeye çalışacağım. Mesela bir yarın bir bakmışsınız yine yeni bir video. Yani. Evet arkadaşlar. İkinci giftimiz burada. İkinci. Gördüğünüz kadarıyla bu kadar. Ben almayacağım tabi. Yani ikinci ya da üçüncü diyeyim arkadaşlar orada. Diğer giftler arkadaşlar sabah olmasını bekleyeceğim. Maalesef ki. Ama bence biz gidene kadar sabah olur ya. Aynen. Ama ben hemen göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arada sırada buraya bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yakın bir zamanda e, bir şey yapacağım. Benim arkadaş listemde olmak isteyenler gelebilecek ama yani bir şartla. O da benim challenge'ımı kazanmak zorunda yani. Evet arkadaşlar, nedense bu ışık açık. Hmm. Yani bir öyle bir ses çıkardım arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar. Burada dördüncü giftimiz var. Hemen bir ışığa gidelim. Evet, bu arkadaşlar tam tamına dört yüz otuz dört para. Bayağı bir ucuz bir giftimiz. Sıradaki bir giftimize bakalım. Bu giftimizden top çıkıyormuş herhalde. Bu da üç bin beş yüz on. Bundan da arkadaşlar e, kafa çıkıyormuş. Mavi kafa. O zaman arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.